Yaz döneminde derece yapan gençler nasıl çalıştılar? Geçen yıl sınava hazırlanan 5 güzel insanı sizler için derece masasına konuk ettik. Onlara sorduk, yaz döneminde 11 mi çalıştınız, TYT mi? Günlük kaç saatte pişmanlığınız var mı gibi sorular var içeride. Hadi gelin güzel bir şekilde onları izleyelim. Notlarımızı alalım. Biz de bu sene iyi bir derece yapalım. Bu gençlerin hepsinin bir ortak özelliği de şurası. Hiç öyle 90-100 netlerle falan başlamadılar. Daha ortalama netlerle başlayıp bu süreci mükemmel bitirdiler. O zaman navigasyonlar açılsın ve yolculuk başlasın.
Rota oluşturuldu. Navigasyon Koçluk Sistemi iyi yolculuklar diler.
Sömestr neredeydi hocam?
<laughs> Oho! Kalk kalk Afra kalk.
Aralık, ay Aralık sonu değil.
Bu kadar hızlı unutamazsın ya.
Ay, ben de Aralık sonu değil mi?
Bak istemiyorum. Ya Afra yapma.
Gerçekten ciddi soruyorum. Ocak sonu onu hatırlıyorum.
İşte buradan YKS tayfaya bir mesajdır. Lütfen her şeyi kafanıza takmayın. Bakın bu kadar çabuk unutuluyor her şey.
Unutulup geçiyor.
O sömestra ne çalıştığını soracağız biz.
Evet. Aynen öyle.
Kaldı ki sömestr unutmuş. Tarih aralığı diye bir şey. Aralık mıydı, Kasım mıydı, 15. Tatil yapmayın.
Ama hocam şimdi üniversitenin sistemi, tatil sistemi farklı.
Ben tatil yapmadım.
Hani ben garip yerlerde de tatile gittim hani o yüzden. O dönemi unuttum.
İkna olduk mu? Hiç sanmıyorum şu anda.
Bence olmalısınız. <laughs> Yazın zaten hedefim hani TYT bitirmekten ne olursa olsun. Hani en başta bunu kendime söyleyerek başladım.
Çok güzel.
Hani bunu yapmasaydım zaten 12'ye büyük ihtimal kötü başlardım psikolojik olarak. Çünkü ben aklıma bir şey koyduysam <laughs> yaparım diyormuşum.
Bana yapamazsın de, otur sonra izle.
Yani aklıma koyduğum bir şey olmadığı zaman çok modum düşüyor. Şu an da öyle mesela. Yani diyorum ki işte bugün işte her gün işte sınav haftası 7 saat çalışayım diyorum, atıyorum. Eğer ben 7 saat yapmadığımda akşam o kadar moralim bozuluyor ki diğer güne böyle onun stresiyle ki çalışamıyorum hatta. Diğer gün böyle aklıma göre dün işte çalışmadın ne olacak falan.
Tam bir mizacın özelliğini yansıtıyorsun biliyor musun şu an?
Evet çok öyle. Biraz şey ya kötü aslında. Zorlanıyorum.
Estağfurullah.
Yani şu an üniversitedesin hani arkadaşlarım hani geçsem yeter havasında. Hani ben de bir tık öyleyim ama hani yine de bazı sınırlarım oluyor. Hani onları yapmazsam.
Tabii.
Yazında hani bitireyim dedim. O yüzden full TYT yüklendim. Konuları bitirdim.
Çok güzel.
Soru bir de şey hani 12'de aklımda soru bankası kalmasını da istedim.
Süpersin. Sağlam bir kaynaktan %100 bitirdim diyebiliyor musun?
TYT olarak.
Evet.
Evet, çok fazla kaynaktan bitirdim.
Harikasın. Fen de dahil mi buna?
Evet, dahil.
Sosyal.
<laughs> Sosyal pek dahil değil.
<laughs>
Evet, sosyal coğrafyayı bitirdim bir tur.
Tamam.
Soru bankası da bitirmemişim bir tanesini ama diğer kalanları da hani götürmedim. Zaten hani biliyordum da. Hani sonra tekrar dönerim dedim.
Zaten alt. Süper.
Ama coğrafya eksiğim olduğu için bir tur onu bitirdim. Yani konu olarak çalıştım yazın.
Çok güzel. Günlük sana ortalama kaç saat yetti peki yaz döneminde?
Yaz döneminde hedefim 7'ydi yine.
Hı hı.
Ama aşıyordum çünkü hani bütün günüm yine boş, okul vesaire yok.
Evet.
Hani YKS dönemi gibi böyle 10, 10'un üstüne çıkayım demedim. Hani yazdan böyle bir başlamayayım.
Değil mi?
Ama hani kriterim 7'ydi genelde. 7'yi gördüysem tamam, hani eğer mesela akşam bir yere gidilecekse ailemle falan, hani eğer 7'yi gördüysem giderdim yaz olduğu için.
Çok güzel. Ki bunlara da zaman ayırdın. O da lazım zaten, değil mi?
Evet, evet.
Rahatlamak için.
Hedefe ulaşıldı. Navigasyon Koçluk Sistemi iyi gelecekler diler. Rota oluşturuldu. Navigasyon Koçluk Sistemi iyi yolculuklar diler.
O AYT şey özellikle yazın hani arkadaşlarımdan gerideydim. TYT ve AYT'de de gerideydim aslında da.
Hı hı.
TYT'de bayağı gerideydim. 15-20 net arası.
Hı.
Ben 70-80 net arası takılıyordum.
Evet, sen aslında bizim tam böyle mavi dediğimiz tayfadaydın gibi bir şey oluyor.
Aynen.
Yani ne mor ne mavi, tam ortasında bir yerde.
Aynen karışık bir şey. İşte hani full TYT odaklandım. AYT ile hiçbir şey çalışmadım ve yazın sonuna kadar işte 90'a kadar çıkartmaya çalıştım.
Hı hı.
Az, az çok da çıktı yani 90'larda takılıyordum.
Hı hı.
Ya gene ben maksimum 8 saat falan çalışabiliyorum. Benim verimli çalışma saatim 8 saati aştı, 8 saat maksimum.
Hı hı.
Ondan sonra açtığı zaman verimli olmuyor.
Verimsizleşiyor.
Aynen ve hani çalışmaya gerek yok o saatten sonra ya.
Hı hı.
Bence.
8 saatin ama verimli olduğuna eminsin değil mi?
Evet.
Ha, harika. Bundan çünkü emin olmayıp da gaza gelmesin kimse yani. Bütün dersler.
Yok sosyal hariç diğerlerini atamam ama sosyali ben hani ya bir dakika, üşengeçliğimden yani.
Sosyal hariç. Bilerek bıraktım falan diyeceğim şimdi.
Derim sosyali sonra yaparız, sonra yaparız. At öyle geciktirdim, geciktirdim. En sonunda işte zaten Nisan'da mı halletmiştim, Mayıs'ta mı halletmiştim hesabı bir ay kadar.
<laughs> Biraz da mecbur kaldı sanki.
<laughs> Evet biraz mecbur kaldık. Ben nasıl çalıştığımı da çok hatırlamıyorum ki. Düz işte konuyu bir gün.
<laughs> Düz konu çalıştım işte gençler, aldım önüme kitap falan.
Ya şöyle benim genelde şöyleydi.
Ha.
Ben hani akşamları konu çalışıyordum. Ondan sonraki günde sabahında dershaneye gidiyordum.
Tamam.
Dershanede hani ben dersleri çok fazla dinlemiyordum. Benlik değildi hocalar.
Hmm. Peki niye gittin o zaman dershaneye?
Ya gideyim orada millet ders çalıştığını görüyorum ya. Orada kendimi gaza getiriyordum.
Ha.
Hani millet çalışıyor ben çalışmazsam geride kalacağım.
Hmm. Şimdiki aklın olsa gider misin?
Yani giderim büyük ihtimalle yani yine.
Ha tamam. Faydalı diyen sana.
Aynen bana faydalıydı.
Tamam. Süper. Peki.
Hani ara sıra TYT denemeleri çözüyordum. Haftada bir TYT denemesi çözüyordum.
Hı hı.
AYT gene hiçbir şey hiç bakmadım. Hani TYT'yi bitirene kadar hiç bakmayayım dedim.
Çok güzel.
En sonunda işte Ağustos'un sonuna doğru hafiften matematiğe artık dershanede başlıyorlardı.
Hı hı.
Hani ben de bari başlayayım dedim.
Güzel.
Ağustos'un son haftasında başladım.
Bir nevi Eylül gibi bir şey aslında değil mi orası?
Aynen.
Peki yaz bitti ve TYT açısından çok iyi bir 20-30 civarı net artışı görebildim diyorsun. Doğru mu?
Aynen.
Yani bir nevi kırmızıya doğru yaklaştığım bir dönem, böyle 100 artıya giremedik ama oralardayız.
Yok daha 90'lardaydım.
Hedefe ulaşıldı. Navigasyon Koçluk Sistemi iyi gelecekler diler. Rota oluşturuldu. Navigasyon Koçluk Sistemi iyi yolculuklar diler.
Ben sizi az önce de konuştuğumuz gibi ortaokuldan beri takip ediyordum aslında.
Evet, küçük adaydın o zaman. LGS'ye falan gidiyor.
Evet, <laughs> LGS zamanları bile böyle videoların altına yorumlar yazıyordum.
Ne yazıyordu? Çok merak ettim ya.
Hocam beni mücadele öyküleri falan çok etkiliyordu. Özellikle bu sizin yine psikoloji temelli konuşmalar, ne çalıştım taktikler falandan ziyade oralarda çok vardım.
Aa, çok güzel.
Navigasyonla dediğim gibi zaten sürekli takipte olduğum için direkt yaz başında tanıştım. Hemen dedim üye oluyoruz.
Süper.
<laughs> Oradan navigasyona giriş yaptık.
Harika. Oradan hedef girildi, konum girildi. Bir yolculuk başladı.
Evet.
Ve sen şu an artık okulundasın.
Hı hı.
Yaz kursuyla başladılar galiba, değil mi? 11'i nasıldı o sırada?
Başladık, evet. 11'de şöyle, ben sayısaldaydım 11'de, öyle bir hikayemiz var.
Hı hı.
Dediğim gibi başta hedef moleküler biyoloji olduğu için sayısalla başlamıştım.
Tamam.
Sonrasında eşit ağırlığa geçmenin daha mantıklı bir karar olacağını düşündüm ve eşit ağırlığa geçtim.
Hı hı.
Orada o yüzden edebiyatta, coğrafyada bir takım eksiklikler vardı.
Hı hı.
11'i 11'de tamamladım, çok denemez. Yine 11'de matematik kısmında iyiydim. Matematikle aram hep iyiydi zaten.
Hı. Çok güzel.
Aslında eşit ağırlığa geçtiğimde beni kurtaran şeylerden biri de edebiyatla aramın çok iyi olması oldu. Çok edebiyat çalışmaya ihtiyaç bile duymadım açıkçası.
Hı. Süper. Sen seviyordun ya edebiyatı da.
Evet, ben okumayı çok seviyorum.
Çok güzel.
Hatta ufak tefek kendim de bir şeyler yazıyorum falan.
Aa, var mı ileride kitap yazma hayali falan?
Yani olursa olur da çok böyle şey gibi benim için çok duygu dökme, hani böyle kriz anında gibi çıkıyor birazcık ama okuyunca da diyorum hoş mu olmuş aslında <laughs> falan, hani belki olabilir o yüzden.
Hmm. <laughs> Olabilir ileride. Sen biriktirmeye devam et bakalım.
Evet, evet, büyük inşallah.
Çok güzel. Peki 11'i 11'de bitirmeye 100 üzerinden bir puan versen kaç verirsin mesela?
Yani yine de 70 falan veririm. Çok da kötü değildi.
70 falan. Fena değil, yok güzelmiş. Abi günlük ortalama kaç saat çalışıyorsun?
Yani yaz döneminde akşam 8'e kadar okulda değildik tabii ki. Yazın 9-1 civarı okulda oluyorduk. Orada zaten bir 4 saatlik şeyim oluyordu.
Hmm, tamam.
Sonrasında da 2 saat etütümüz oluyordu. Yine okulda çalışıyordum. Tam saatlerini hatırlamıyorum ama hani herhalde 3 civarı çıkıyordum okuldan.
Hı hı. Yani 4 artı 2 6 saat falan rahat çalışıyorum diyebilir miyiz?
Aynen. O sadece okuldaki süreç. Sonrasında eve gittiğimde hani çok çalıştığımı söyleyemem her gün.
Hmm.
Çünkü hani yaz olduğu için daha yaz zaten bir şekilde hallederiz diye bir rahatlık vardı.
<laughs> Daha yaz ya falan diye.
Aynen. Hani zaten kışın çok daha yoğun olacak. Bir de benim iki tane erkek kardeşim var. Hani biraz da böyle onlarla mı vakit geçirsem falan diye.
Aa, ne güzel.
O yüzden hani yazın böyle çok evde efor sarf etmiyordum açıkçası. Ama böyle hani yine de kendi kendime bir TYT çözeyim, neredeyim göreyim falan yapıyordum.
Hmm.
Hani evde de bazen üstüne 2-3 saat koyuyordum, bazen koymuyordum.
Bazen var bazen yok gibi. Peki yazın sonu geldiğinde TYT'nin o zaman bitiş ya da ilerleyişin yüzlerine kaç puan verirsin?
Başta ben 70 netlerle başladım TYT'ye.
Hı hı.
Yaz sonunda 80-85'leri bulmaya başlamıştı. O yüzden hani yazın başına baktığımda bir şeyler yaptık galiba.
Hmm.
Olacak herhalde bir umudu vardı içimde yani.
Çok güzel. Yani sen hızlı sonuç almışsın orada.
Evet.
Mesela az önce Ufuk'la konuştuk ya, o dönemde dedi ya ben de aslında hiç ışık alamadım oradaki kısımda, sonuç göremedim ama ileride o tohumlar ortaya çıktı. Biraz sizin herhalde burada farklı mizaçlar, farklı çalışmalar hepsi ama bir şekilde aynı yola doğru gidiyor, değil mi? Peki okullar açıldı, açılmak üzere.
Hı hı.
Geri dönüp baktın, yaz hocam harikaydı diyebiliyor musun?
Harikaydı diyemem. Çünkü zaten okul kursu 15 Temmuz civarında başladı. Ben o bir aylık süre şey hani çok ay zaten bayram, tatil, memlekete gittik falan derken ben çok dediğim gibi bir şeyleri sallandırdım birazcık.
Hedefe ulaşıldı. Navigasyon koçluk sistemi iyi gelecekler diler. Rota oluşturuldu. Navigasyon koçluk sistemi iyi yolculuklar diler.
Dönem daha çok TYT matematik odaklı gidiyordum. TYT matematik ve TYT Türkçe.
Hı hı.
Çünkü TYT matematiği hallettikten sonra TYT'nin çok ciddi bir kısmının halledebileceğimin farkındaydım. O yüzden bütün yaz tatili boyunca çok ciddi şekilde TYT matematiğe ağırlık verdim.
Çok güzel. Peki 11'ini 11'de bitirdim diyebiliyor muydun? Ya da yüzde kaç diyordun bunu?
11'de bitirdim asla diyemiyordum. Çünkü TYT matematikte biraz debelenmelerim olmuştu.
Hı hı.
Ama ortalama 10-15 net bantlarını geçemiyordum ve çok ciddi eksiklerim vardı.
Hı hı.
Çok doğru çalışamıyordum 11. sınıfta. Yaz tatiliyle birlikte en azından matematik açısından çok daha doğru çalıştığımı söylüyorum. Kaynaklar açısından şöyle söyleyebilirim.
Hı.
Bitirmeyi hedeflediğim kaynakların tabii ki hepsini bitiremedim. Örnek vermek gerekirse tüm yaz tatili boyunca tüm fen derslerinden birer kaynak çözmeyi hedefliyordum.
Hı.
Fakat hiçbirinden bitiremedim mesela.
Tamam, bu eşit ağırlık için mesela normal değil mi?
Evet. Sürecin başında netlerimiz de biraz düşükken özgüven düşük olabiliyor. Fakat o sürecin sonlarına doğru zaten o özgüven artacak.
Süper.
Ki doğru şeyleri takip ederseniz, doğru planlamalarla giderseniz o özgüvenin zamanla artacağını görecekler.
Harikasın.
Hedefe ulaşıldı. Navigasyon koçluk sistemi iyi gelecekler diler.
Diler.
Rota oluşturuldu. Navigasyon koçluk sistemi iyi yolculuklar diler.
Pardon. Kademe kademe ilerleyeceğiz. Ne dersin? Başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
Nereden başlayalım yaz döneminden?
Valla direkt 11'den sonra direkt başlayabilir. O yaz tatilinin başına.
Hadi başlayalım gel.
Şimdi ya benim yaz tatilim aslında çok verimli geçmedi. Çünkü ben yaklaşık bir buçuk ay falan çalışamadım.
Hı. Neden?
Ya bir takım işte sağlık sorunları falan vardı işte.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun hocam. Öyle olunca işte çok hani istediğim verimi alamadım aslında yaz döneminden.
Hmm.
Hani hatta işte o sağlık sorunundan dolayı işte kendime kızıyordum işte. Hani normalde aslında yapmamam gerekiyor. Yani kendime kızmamam gerekiyordu ama hani bir şey oluyordu işte.
Hmm.
Hani normalde işte bir planım var, yapmam gerekenler var.
Hmm.
Ve orada bir sağlık sorunu olunca güzel olmadı işte.
Hmm.
Ama işte sonra işte 1,5 ay falan işte çalışamadıktan sonra yeniden bir çalışmaya falan başladık.
Hı hı.
Sonra çalışınca baktım bayağı bir gelişme oldu yani. Normalde işte TYT kısmında falan 11'deyken 60'lardayken falan 12'ye geçtiğim zaman da 80 kapılarına falan gelmiştim.
Çok güzel. Çok güzel. Yani yaz döneminde bunları yaşamana rağmen artı 20'lik bir sonuç elde ettin.
Aynen. Aynen.
Harika. Peki 11-11'de bitirebildim diyebiliyor musun? Ne ölçüdeydin?
Ben diyebiliyorum hocam. Ya hani hı hı, aynen.
Verimli geçirdin değil mi?
Çünkü şey 10, ya 11-11'de bitirmek derken hani ben edebiyat kısmı ya da tarih kısmından ziyade matematik kısmını iyi bir şekilde bitirebildiğimden dolayı geri kalan dönem boyunca matematiğe çok fazla bir zaman ayırmak zorunda kalmadım.
Hmm.
Matematik çalışmak zorunda kalmadım.
Süper. Zaten o altyapı seni bir yere doğru götürdü.
Aynen.
Peki yazın bitimine doğru geldiğinde şunu diyebiliyor musun? Evet ya TYT'm benim bitti diyebiliyor muydun?
Yok diyemezdim hocam.
Neden?
Çünkü hem fen kısmı büyük bir eksik olarak duruyordu orada. Bir de geometri kısmı falan kötüydü. Hani matematik kısmı falan bayağı iyi geliyordu. Mesela 30 soruda falan hani 28-29 civarına falan geliyorken geometri kısmından yapıyorsam bir iki tane falan geliyordu yani.
Bir iki tane. Neden öyle? Yani 11'de ihmal mi ettin, sevmiyor muydun?
İhmal. Hepsi ihmal.
<laughs> Hepsi ihmal. Yani buna pişmanlığın yok ama değil mi? Sonra toparladın çünkü hepsini.
Sonradan ya depremden sonra falan toparladım. Ona da geliriz zaten.
Yani son 3 ayda olası bir riskte gidebilirdi aslında o zaman.
Aynen. Ama yok gitmezdi bence hocam ya genelde.
Eyvah eyvah, dur oraya gel. Gitmez miydi?
Ya depremden sonra falan ya deprem olmadan önce zaten limit türev bitmişti bende. Fasiküller falan temizlenmişti, soru bankaları temizlenmişti. İntegrale başlamıştım. Deprem olmasaydı işte o günün pazartesinde işte ben integrali halledecektim. Birkaç günde de işte integral falan biterdi. Geri hani edebiyat kısmı falan bayağı iyiydi zaten. Hani Cumhuriyet dönemine kadar falan gelmiştim.
Süper.
Ufak bir tarihte gerideydim. Hani geriye çok fazla zaman kalacaktı yani.
Süper. Zaten bu zihinde bilinçliydi yani planlıydı.
Aynen.
Harika. Peki yaz sonu geldi. TYT bitti diyemiyorsun. Çünkü fende açıklar var.
Aynen.
Geometride ciddi bir açık var bu arada. Yani bitti net hiçbir şey.
Aynen.
Yaptığı matematiğe göre hiçbir şey ama yanlış anlamasın.
Aynen. Üçgende açık.
Üçgende açı sadece.
Hedefe ulaşıldı. Navigasyon Koçluk Sistemi iyi gelecekler diler.